Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev vlog, evet. Bakın kulaklığı. Özellikleri var, bu çıkabiliyor. Bakın takıyorum, bekleyin. Takıyorum. Bakın. Ses de geliyor arkadaşlar. Ama duymuyorsunuz annenizin sesini. O yüzden hemen çıkartayım. Evet, Maz. Brawl Stars kaç tane karakterimi göstereyim. Arkadaşlar bu benim ana hesabım değil. Bir sürü hesabım var. Bu hesapta da en sevdiklerim Bibi ve Max. Diğerlerini de bilmiyorum işte. Arkadaşım girdi bu hesaba. 5 seviye yaptık. Kupası kaç lan? Birmiş. Daha yeni çıkartmış. Brock. Evet. Arkadaşlar bakın kulaklar güzel. Yani güzel. İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu hesabımdan çıkıp diğer hesabıma geleceğim. Zaten böyle yapsam daha iyi. Çıktım. Bakın tam görecekken çıktım. He ile başlıyor da he. Giriş yap. Bakın arkadaşlar kaç tane hesabım var. Bu benim ana hesabım. Bu benim diğer hesabım. Bu Rafiş'in hesabı. Enes Batur'u verdim zaten. Resul'ü vermedim. Kerem Aktürkoğlu'yu zaten hiç vermem. Hesap açtık ki alabilirsiniz. Y Y Y diye hesap açtım. Y Y. Böyle. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nu girelim mi? Görelim buyur. 2 3. Giriyor. Süper.
Evet. Bakın. Albar raf çıkarttık arkadaşlar. Bakın siz, ben YouTube'a çıkmadım. Bu ne oğlum? Ne oluyor? Aa bakın. Şey gelmiş. 2'de 2 yapacağız. Ha şey. Günlük hediye arkadaşlar. Günlük hediyeler var. Yeni kostümü verecekler. 10. 15. günün arkadaşlar, bakın burada Griff var. Burada Edgar var. Bu gözükmüyor arkadaşlar. İnternet bozuk. Evet. Hesap böyle. Acı kostümü varmış. Lan açamadık ya. Buna şey gelmiş. İhtiyacımız yoktu kanka. Açıyorum. Açtım. Ya of. Ama onu almamıştım ki. Bu kaç seviye? Lan nasıl? Bu iki aksesuarı da çıkartmam lazım. Hayır ya. Başına dur arkadaşlar, sonra 8 level yapalım. O yüzden kulaklığımızı takacağız. Ben kulaklığımı takıyorum. Taktım arkadaşlar. Bakın hemen oynuyorum. Bakın. Orada F nokta Muslera benim arkadaşlar. Çok donuyor. Evet, çok donuyor arkadaşlar. Bir de fazla ses var. Bakın. Duymuşsunuzdur. Evet. Aslında video çekmeden de iyi olurdu ama. Neyse. 8 level yapmamız lazım. Hadi Daryl. Bakın orada. Attı. Ses eklenmiş arkadaşlar. Bazı çok ses var. Bakın isterseniz.
Gel gel. Evet. Kral ya kral. Mouse'u kullanıyorum. Çok zor size göstermek. Arkadaşlar ya. Hadi maç bitsin. Hayır. Böyle geçmek istemiyorum. Hayır. Çok ses geliyor. Ölün artık. Hoppa kaçarım. Donk donk donk. Öldük amına. Evet. Geriye. Hadi bakayım. Ermeni. Bitti. Kazandık. Bakın. Ya niye böyle oluyor ya? Bakın şimdi. Evet, çıkıyoruz. 8 kupamız da geliyor. Tamam. Arkadaşlar kulübümüze bakın. Kulübe gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Kulübün başkanı bulmuş. Lan yok lan. Adama bak. Adamın Leon'u var lan. Lan yuh yuh, bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bakın şimdi buraya basıyorum. Hemen çünkü video bitecek. Bakın böyle. Lan yuh lan. Durun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna kadar da beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.